Ders on dört. Many, very, a lot of. Miktar ifadeleri. Many, very, a lot of kelimeleri İngilizce'de çok anlamına gelir. Fakat her birinin farklı kullanım alanları ve nüansları vardır. Many sayılabilen isimlerle kullanılır ve çok anlamına gelir. Cümleye çoğul bir anlam kattığı için kullanılan isimlerin de çoğul formda olması gerekmektedir. Many people, yani çok insan ifadesinde people, yani insanlar sayılabilen ve çoğul olan bir isimdir, bu yüzden many ile kullanılır. Many books, yani çok kitap ifadesinde books, yani kitaplar sayılabilen ve çoğul olan bir isimdir, bu yüzden many ile kullanılır. Many questions, yani çok soru ifadesinde questions, yani sorular sayılabilen ve çoğul olan bir isimdir, bu yüzden many ile kullanılır. Very kelimesi, bir sıfatı veya zarfı güçlendirmek için kullanılır ve çok anlamına gelir. Very, sayılabilen veya sayılamayan isimlerle değil, sıfatlarla ya da zarflarla birlikte kullanılır. Yani, isimlerin değil, durumların veya özelliklerin ne kadar yoğun olduğunu belirtir. Very happy, yani çok mutlu cümlesinde very, mutluluk derecesini artırır ve mutluluğun yoğun olduğunu belirtir. Very tired, yani çok yorgun cümlesinde very, yorgunluk seviyesini güçlendirir ve kişinin çok yorgun olduğunu vurgular. Very interesting, yani çok ilginç cümlesinde very, ilginçlik derecesini artırarak bir şeyin son derece ilginç olduğunu ifade eder. A lot of, hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılır. Çok anlamına gelir. Abartı veya fazlalık anlamı katar. A lot of people, yani çok fazla insan cümlesinde people sayılabilen bir isimdir ve a lot of insan sayısının fazla olduğunu belirtir. A lot of books, yani bir sürü kitap cümlesinde books çoğul bir isimdir ve a lot of kitap sayısının fazla olduğunu vurgular. A lot of money, yani bir yığın para cümlesinde money sayılamayan bir isimdir ve a lot of para miktarının çok fazla olduğunu ifade eder.